Bu söz gelince, Kureyş'i Hazreti Muhammed'e karşı ayaklandırdı. Neden? Çünkü onları La İlahe illallah'a çağırdı. Kureyşliler de La İlahe İllallah sözünün manasını bilen fasih konuşan Araplardı. Dolayısıyla La İlahe İllallah sözünün Allah'tan başka taptıkları ilahlarını terk etmek olduğunu anladılar. Kureyş bunu anladı. Peygamberin, La ilahe illallah, deyin dediğinde bunu anladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları bu söze çağırıyordu, fakat onlar kabul etmediler. Neden? Çünkü bu onların, atalarının putlara tapmak konusunda yaptıklarını terk etmeleri gerektiğine işaret etmektedir. Onlara, La ilahe illallah, söyleyin deyince, tanrıları tek tanrı yaptı ne garip bir şey dediler. Bunun üzerine Ebu Talib ölümcül bir hastalığa yakalanınca, Ebu Cehil ve beraberindeki Kureyşileri gelenleri ona gittiler, Peygamberi Ebu Talib'e şikayet ederler. Peygamber Efendimiz geldi, hatta bir rivayete göre Ebu Talib ile aralarında bir kişiye yetecek kadar bir yer vardı, Peygamberin girdiğini görünce, Ebu Cehil, Peygamberimizin Ebu Talib'i etkilemesine izin vermemek için Ebu Talib'e yaklaştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasına şöyle dedi, ey amca. La ilahe ila Allah de ki, Allah katında o kelime ile senin için şefaatte bulunayım, dedi. Ebu Talib, peygamberi destekliyordu, peygamberin davetine destek oldu. Amcası Ebu Talib'in konumundan dolayı kimse peygamber efendimize saldırmaya cesaret edemezdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için hayır ve hidayet istemiştir, sürekli İslam'a davet ediyordu. Hatta ölüm döşeğindeyken ona şöyle derdi, Allah'tan başka ilah yoktur de, Allah katında o kelime ile senin için şefaatte bulunayım. Mekkeli müşrikler Abdülmuttalib'in dininde derlerdi. Peki Abdülmuttalib'in dininde, yani kafir olarak vefat edinceye kadar, Peygamber Allah yasaklamadıkça senin için Allah'a dua edeceğim demişti. Şöyle ayet inmiştir. Cehennemlik oldukları anlaşıldıktan sonra akraba bile olsalar puta tapanlar için mağfiret dilemek peygambere ve müminlere yaraşmaz. Allah peygamber efendimize ve inananlara müşrikler için dua etmeyi ve istiğfar etmeyi yasaklamıştır. Müşrikler için Allah'tan rahmet ve mağfiret dileseler bu caiz değildir. Neden? Çünkü la ilahe illallah demedi ve la ilahe illallah ilkesine göre hareket etmemiştir. Cenabı Hakk'ın şu sözleri peygamber efendimize nazil olmuştur ve peygamberimize hitaben şöyle buyurmuştur. Sen sevdiğini doğru yola eriştiremezsin ama Allah dilediğini doğru yola eriştirir. Hidayete sahip değiliz, hidayet Allah'a aittir. Doğru yola çağırmaya sahibiz, onu doğru yola davet ederiz, ona yol gösteririz ve ona hakkı gösteririz. Halbuki muvaffakiyet hidayeti ve İslam'a girmek ancak Allah'ın elinde olan bir şeydir. Bu, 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 bu,